Mustafa yeri kardeşim gidek bir pasta alak da eve geri gelek.
Abi pastayı ne yapacaksın ya?
Anamın külotlarının içine koyacağım Mustafa. Oğlum pasta ne yapılır? Akşam Bozan dayının kızının doğum günü varmış. Bir tane pasta alak da gelek.
Tamam abi.
Mustafa kardeşim sen burada bekle, ben içeri giriyorum. Baktın 20 dakika içeriden çıkmadım. Eline değnek al içeri gir. Önüne gelene değnekle yapıştır cavurdat kardeşim, tamam mı?
Tamam abi bende.
Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Bu dükkana kim bakıyor ya?
Buyurun beyefendi.
Başkan bize bir pasta lazım ya ucuzundan. Tadı önemli değil yani. Üstüne krema yerine PVC silikonu sıkabilirsiniz yani. Nasıl olsa ben yemeyeceğim aminim. Bana bak Jetli, al sen şu 1,5 milyonluk pastayı bana ver ya.
Hemen efendim.
Oğlum bu niye bu kadar ucuz la?
Beyefendi içine puding yerine süzme yoğurt koyduk o yüzden.
Oğlum yoğurtlu pasta mı olur lan? Neyse 1,5 kağıda ne alabiliyorsun sanki? Bu Bozan dayı da fırlama ya. Hele bak pembe çanta vermiş. Ortalıkta Ebru Gündeş gibi geziyorum ya.
Hadi kuyudan mı çıkarıyorsun?
Al sana 2 kağıt. Şimdi sana bir sondajı vurur kuyuyu açarsam görürsün ha.
Beyefendi 50 kuruşunuzu vereyim mi?
Tabi vereceksin, kulağı akıllı. Benim 25 kuruş için adam şişlemişliğim var lan. Neyse şunu cüzdana iyi koyayım da düşmesin. O sefer 10 kuruşu düşürdük diye Bozan dayı bizi yumrukladı ya. Neyse ben kaçtım Jetli. Hadi hayırlı işler. Var mı benden bir emrin?
Beyefendi. Beyefendi pasta burada kaldı pasta.
Ya sabrıyallah, gene benim beynim aktı ya. Ver teyzem kızı ver. Aklımız fikrimiz bacakta götte, ne olur işte bu halimiz.
Buyurun beyefendi.
Oğlum bak görmez yerden içine balcan kebabı falan koyduysan geri gelirim ha. Mustafa aldım kardeşim, yere gidek.
Tamam abi.
Mustafa kardeşim seni heybeye sığar mı la bu elimizde taşımayak 2 saat. Allah.
Abi o nasıl sığacak içine ya?
Yok kardeşim sığmaz mı? Burun deliğine 2 tane parmak sokmuş gibi olduk. Yere gidek.
Abi pastayı unuttuk.
Ya Rabbi ya Resulallah ya. Bugün bokumu yedim ben Mustafa ya. İkidir pastayı unutayım ya.
Abi bak hele götün yerinde mi? <laughs>
Oğlum ben Alzheimer mı oldum ne ettim lan? Tuvalete girince de götümü yıkamayı unutuyorum ya.
Abi top gidiyor top.
Oğlum boş ver gitsin Mustafa.
Abi. Abi dur yakalayayım şunu abi.
Mustafa dur. Oğlum elimizde pasta var Mustafa. La yavaş oğlum bak.
Yakalayacağım abi bir dur.
Allah seni kahretmesin çocuk. La pasta gitti pasta.
Abi dur dur.
Allah seni kahretsin.
<laughs> Abi yakaladım yakaladım.
Şerefsiz kitap.
Abi topu tuttum gel gel.
Senin gibi köpeğin Allah belasını versin be. Bizi bitirdin be.
Hikmet abi, Hikmet abi tuttum abi.
Oğlum sen niye böyle şeyler yapıyorsun lan ha? Ruh hastası mısın sen?
Ne oldu abi ya?
Ne oldu abi? Pastayı sövme gibi ettin. Kardeşim. Kardeşim al siz topunuzu hele siktirin gidin şuradan hadi. Hadi bak.
Eyvallah dayı, Allah razı olsun.
Allah hepimizden razı olsun kardeşim, hadi bakayım. Mustafa yere gidek, inşallah bir şey olmamıştı pastaya ya.
Aferin çocuklar, hadi içeri geçelim.
Bak kızım Hikmet sana pasta getirmiş.
Mustafa oğlum bunların hepsi konnichiwa ha. Oğlum bunlardan durduk yere korona falan bulaşmasın bize ha. Babam beni eve koymaz Allah'ıma.
Abi oturduk bir kere, bulaştıysa bulaştı zaten. Allah'ın dediği olur, kafanı yorma.
Hikmet abi bana pasta mı aldın gerçekten ya?
Tabi oğlum paraya kıydım, en iyisini aldım.
Ay bu ne böyle ya?
Mustafa Allah seni kahretsin be. Pastanın hot dürümü gibi olmuş.
Hikmet abi bu niye böyle süzme yoğurt gibi ya?
Ona şey oldu.
Hikmet abi bu pasta niye yoğurt kokuyor?
Zeliha gel sana bir şey anlatayım kardeşim. Bundan 1500 yıl önce Nasrettin Hoca göle maya çalarken koronavirüsüne kapılıp ölüyor. Külekteki yoğurt da orada kalıyor. Bu yoğurt o yoğurt yani, anlatabiliyor muyum? Ha? Mustafa? Mustafa toparlayamadım. Kaç kardeşim kaç.